Adaya giden ünlülerin listesi gerçek mi sence? Ha işte yani ne diyebilirim ki bu konuda? 30 tanesi gerçektir. 25 tanesi yalandır. Bilemem. Ama kesin olan şey şu ki evet, Epstein adında bir adam zengin elit kesime ya da hatta sadece oyuncu, siyasetçi değil, bilim adamlarına, şunlara bunlara yanaştı, huylarına gitti ve bunlara hiçbir kuralın olmadığı bir ada vaat etti ve bu adada küçük kızları istismar ettiler. Bana kalırsa öldürdüler. İşkence de ettiler zevk için. Pagan satanist ayinini de yaptılar. Adım kadar eminim. İspatlayabilir miyim? Şu anki verilerle ispatlayamam. Bill Gates'in adı geçiyor gittiğine dair. Yani hatta şey düzeyinde Epstein yazınca Google'a arkasından Bill Gates'i öneriyor sana. O derece yakın yani Bill Gates adama defalarca gitmiş adaya. Tuhaf. Tuhaf. Adada Türk kadın da mı varmış? Peki şu an hayatta mı ve burada mı? 12 yaşında. Kadın dediğin ben de biraz şey sandım. Şu an 12 yaşında. Ne anlatıyor peki? Konuştu mu? Orospu çocuklar. İşte moruk Mossad'ın gücünü görün yani. Epstein denilen adam çok bariz bir şekilde Mossad'la birlikte hareket ediyor. <clears throat> Hani onun da Mossad'la beraber hareket etmek bence her türlü işine gelir. Güvenliğini falan sağlıyorlardır. Dünyada çok büyük iki tane şeytani zeka vardır. Ben hep buna inanırım. Biri İngiltere, biri İsrail. Büyük zekalar var. Fakat şeytani zekalar. Tabii ki de her İngiliz ya da Yahudi vatandaş için söylemiyorum bunları ama ülke olarak, devlet yönetimi olarak şeytani bir zekayla yönetiliyorlar. Çeviri işleri iyi kazandırıyor muydu? Hayır Semihciğim.
İlaç para şuna buna anca yetiyordu. Ki şimdiki ilaç paralarıma yetmez bu zamlanan fiyatlarıyla. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Epstein konusunu ya konuşmayalım. Çünkü birincisi gerçekten bilgiler çok karışık. Bildiğimiz şey hurafe olabilir. Bildiğimizi zannettiğimiz şey. Ve hurafe olduğunu zannettiğimiz şey gerçek olabilir. Öyle bir durum. İkincisi ise insanın canını çok sıkan bir şey. Yani var mı aranızda ben günahsızım diyen? İlk taşı o atsın. Hani hepimiz bazen kantarın topuzunu kaçırırız. Okey ama hani kötülüğün bir sınırı olmalı ya. Sınırı olmalı. Çocuk şey yapmak ne demek ya? Ki daha fazlası da var eminim. İslam hak ama tam emin değilim demek agnostiklik mi? Hayır, çelişki. İslam'ın hak olduğu gibi güçlü bir iddiadan sonra tam emin değilim demek.